Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Takım oyununu en iyi oynayan ekibin Beşiktaş olduğunu söyleyebilir miyiz?
En çok Beşiktaş'ı izlemeyi seviyorum. Ben Galatasaraylıyım. En çok Beşiktaş'ı izlemeyi seviyorum.
Sezona Şenol Güneş ile başlayan Beşiktaş kadrosuna altı takviye yaptı. Tüm camia bu sene şampiyonluğa kenetlendi. Lige deplasmanda beş ikilik Mersin İdmanyurdu galibiyetiyle başlayan Kartal moralleri yükseltti. Ta ki ikinci haftada kendi sahasında derbide Trabzonspor'a yenilene kadar. Trabzonspor'a yenilen Beşiktaş'ta ilk başlardaki güvensizlik aşağıya iner gibi oldu. Üçüncü hafta deplasmanda Gaziantep karşısında dört sıfır gibi farklı bir galibiyet aldı. Dördüncü hafta kendi evindeki ilk galibiyetini alan Kartal, beşinci hafta mutlak favori olduğu maçta Gençler Birliği ile bir bir berabere kaldı. Ve derbide evinde Fenerbahçe'yi üç iki yenerek büyük bir sevinç yaşadılar. yedinci hafta deplasmanda Eskişehir'i, sekizinci hafta evinde Rize'yi, dokuzuncu hafta Antalya'yı yenen Beşiktaş'ta moraller çok yüksekti. onuncu hafta Kasımpaşa ile berabere kalan Beşiktaş, on birinci hafta zorlu Bursaspor deplasmanından bir sıfır galip ayrıldı. on ikinci hafta evinde Sivas'ı yenen Beşiktaş, on üçüncü haftada ikinci mağlubiyetini Akhisar tarafından aldı. on dördüncü hafta Kayseri'yi, on beşinci hafta Galatasaray'ı, on altıncı hafta Osmanlı'yı, on yedinci hafta Konya'yı yenerek ilk devresini kırk bir puanla lider tamamladı. İkinci yarının ilk maçında Mersin İdmanyurdu'nu tek gol ile deviren Kartal, on dokuzuncu haftada Trabzon'u deplasmanda iki sıfır yenerek şampiyonluğa adım adım yürüyordu. yirminci hafta Gaziantep'i dört sıfır yendi. yirmi birinci haftada puan kaybı yaşayan Beşiktaş, Başakşehir ile iki iki berabere kaldı.
yirmi ikinci hafta Gençler Birliği'ni bir sıfır yenerek derbiye moralli gitti. Derbide Fenerbahçe'ye iki sıfır yenilen Kartal'da gene mi şampiyonluk kaçtı soruları gündeme geldi. Fakat futbolcular yılmadan galibiyet almaya devam etti. yirmi dördüncü hafta Eskişehir'i, yirmi beşinci hafta Rize'yi, yirmi altıncı hafta Antalya'yı yenen Kartal, ligin yirmi yedinci haftasında Kasımpaşa engeline takıldı. yirmi sekizinci hafta Beşiktaş için çok değerli bir haftaydı. Yeni stadı Vodafone Arena'nın açılış maçında kendi sahasında işte Bursaspor'u üç iki mağlup etti. yirmi dokuzuncu hafta Sivas'ı yenerek şampiyonluğa bir adım daha yaklaştı. otuzuncu hafta Akhisar ile üç üç berabere kalarak otuz birinci hafta evinde Kayseri'yi dört sıfır yenen Kartal, otuz ikinci haftada ligin en önemli maçı olarak görülen deplasmanda Galatasaray'ı bir sıfır devirerek kupaya gözünü kırptı. Fenerbahçe'nin deplasmanda Başakşehir'e yenilmesi sonucunda a-, puan farkı altıda kaldı. Eğer Beşiktaş son iki maçından bir beraberlik dahi alsa şampiyonluğu ilan edecek. Her sene iyi oyun oynayarak geçiren ligi hep üçüncü sırada, ikinci sırada bitiren Beşiktaş bu sene inşallah şampiyonluğu alacak. Beşiktaş'ta en çok gol atan isim yirmi altı golle Alman golcü Mario Gomez. Ligde en çok asist yapan oyuncu da Beşiktaş'tan Jose Sosa. on iki asistle zirvede yer alıyor. Beşiktaş otuz iki hafta sonunda ligde zirvede yetmiş altı puanla lider bulunuyor. Beşiktaş'a başarılar dileriz ve başarının de-, başarısının devamını dileriz. Seneye ligimizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek olan Beşiktaş, büyük ihtimal yani.
İnşallah eski günlerine döner Beşiktaş. İnşallah Avrupa'da sesini tekrar duyurur. Eski İnönü'deki cehennemi inşallah Vodafone Arena'da da rakiplerine yaşatır. Avrupa'nın kabusu olmaya devam eder.